Çok değerli basın mensupları, dün üzülerek bir kez daha gördük ki saray iktidarı lebalep hukuksuzluk içerisinde. Lebalep hukuksuzluk içerisinde. Değerli basın mensupları, Covid on dokuz pandemi sebebiyle insanlar büyük acılar yaşıyorlar. İnsanlar sevdiklerine sarılamıyorlar. İnsanlar sevdiklerini ebediyede uğurlayamıyorlar. Cenazelerine katılamıyorlar. Yüzlerce sağlık çalışanını kaybettik. Binlerce vatandaşımızı kaybettik. Ve son dönemde vaka artışında Avrupa'da şampiyonuz. Bugün günlük vaka sayısı on bine ulaşan Almanya tam kapanmayı planlarken biz otobüsler lebalep, kapalı spor salonları lebalep, lebalep kongreler, toplantılar yapıyoruz. Ama kim yapıyor, kim yapabiliyor? Saray iktidarı ve AK Parti. Çünkü saray iktidarı ve çevresi imtiyazlı sınıf. Bir iktidar düşünün, anayasa tanımıyor, kanun tanımıyor, kural tanımıyor, ahlak da tanımıyor, vicdan da tanımıyor. Anayasamızın onuncu maddesini herkese hatırlatmak istiyorum. Kanun önünde eşitlik maddesi. Herkes kanun önünde eşittir diyor. Hiçbir aileye, kişiye, zümreye ya da sınıfa imtiyaz tanınamaz diyor. Yine aynı madde. Devlet organları ve idare, idare makamları bütün işlemlerinde kanun önünde eşitlik ilkesine uygun olarak hareket etmek zorundadır diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Kanun, kural tanımaz bir devlet yönetimi, bir iktidar. Ama diğer tarafta eczanede oturan üç tane sağlık çalışanı maskeleri takılı oturduğu halde, müşteri olmadığı halde onlara ceza uygulanıyor. Sokakta işsiz bir genç maskesi burnunun altına düştüğü için ceza uygulanıyor. Vatandaş sokakta cezalandırılıyor, esnaf cezalandırılıyor ama lebalep toplantılar, lebalep kongreler tam gaz devam ediyor. Değerli basın mensupları, devlet ciddiyetle yönetilir. Ancak bugün geldiğimiz nokta itibarıyla saray iktidarı bütün toplum için, milletimiz için, Türkiye için tam bir adalet sorunu, sağlık sorunu, güvenlik sorunu haline gelmiştir. Bir de diyorlar ki Türkiye için güven ve istikrar.
Sloganları da bu. Böyle bir iktidar, böyle sorumsuz, vicdansız, kural kanun tanımayan bir iktidar yönetim nasıl Türkiye için güven ve istikrar sağlayacak? Asıl sorunumuz zaten güven vermememiz. Dünyaya güven vermememiz. Onun için işsizlik büyüyor. Onun için yoksulluk büyüyor. Onun için yatırımcı gelmiyor değerli basın mensupları. Bir de diyorlar ki artık milletle, toplumla alay etmeyi maalesef insanların aklıyla alay etmeyi de bir alışkanlık haline getirdiler. Bir de mitomani yaşıyorlar. Söyledikleri yalanlara artık kendileri de inanıyorlar. Diyorlar ki on dokuz yıl bir hazırlık süreciydi. Biz yeni başlıyoruz. Ama hazırlıkta sınıfta kaldılar. Hem de bütün derslerden sıfır. Hazırlıkta sınıfta kaldılar. on dokuz yıldır tek başına yönetiyorlar. Millet her yetkiyi verdi. Son üç yıldır tek adam sistemini de verdi. Türkiye'nin, ülkemizin hangi temel sorununu çözdünüz? Bunu niye anlatmadınız kurultayınızda? Eğitimde, eğitimdeki sorunlar mı çözüldü? Ekonomideki sorunlar mı çözüldü? Adaletteki sorunlar mı çözüldü? Toplumsal barışımız, hangi temel sorunu çözdünüz on dokuz yılda? Bir de ne diyordu Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı? Erdoğan ne diyordu? İlk dönemi için benim çıraklık dönemim diyordu. İkinci dönemi için benim ustalık dönemim diyordu. Pardon, kalfalık dönemim diyordu. Birinci dönemim çıraklık dönemim. İkinci dönemim kalfalık dönemi. Üçüncü dönemim ustalık dönemi. iki bin on birden sonrası ustalık dönemiydi. En son iki bin on sekizde büyük ustalık dönemim dedi. E şimdi ustalık döneminden, büyük ustalık döneminden hazırlık dönemine geçiş yaptılar. Biz hazırlanıyorduk on dokuz yıldır, yeni başlıyoruz. Bu on dokuz yılda da memleketi uçurumun kenarına getirdiler. Millet kurtardı. Bir darbe teşebbüsüyle karşı karşıya kaldık. Daha sonra o darbeyi ve o hal dönemini fırsat bilerek de köklü sistem değişikliklerine gittiler. Değerli basın mensupları, yeni anayasa tartışmaları, kurultaylarında, kongrelerinde AK Parti Genel Başkanı dedi ki yeni bir anayasa yapalım. Ve bu anayasanın ruhu insan olsun. Siz insanın ruhunu yok ettiniz. Ruhunu, mutluluğunu çaldınız. Bakın bugün cumartesi anneleri yargılanıyor.
Bugün Türkiye'de gazeteciler yargılanıyor. Bugün Türkiye'de Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri yargılanıyor. Pırıl pırıl gençler cezaevinde tutuklu. Bugün Türkiye'de Çorlu tren kazasında evladını kaybeden anneler yargılanıyor. Bugün Türkiye'de Metin Akpınar, Müjdat Gezen yargılanıyor. Milletvekilleri yargılanıyor. Siyasi partiler kapatılmak isteniyor. Bugün Türkiye'de korkuya bakın. Saray iktidarının yaşadığı korkuya bakın. Belediye başkanlarımız yargılanıyor. İl başkanlarımız yargılanıyor. Bugün Türkiye'de bizim büyükşehir ve il belediyelerimizin mülkiyetlerindeki, kullanımlarındaki taşınmazlar kağıt üstündeki vakıflara devrediliyor. otuz bir Mart'a kadar, yirmi üç Haziran'a kadar aklınız neredeydi? Bu korku neden? Bizim belediyelerimiz üzerinde, yerel yönetimlerimiz üzerinde tahakküm, baskı oluşturmaya çalışıyorlar. Hangi baskıyı kurarlarsa kursunlar. Hiçbirimiz her zaman söylediğimiz gibi bir santim dahi geri adım atmayacağız. İstanbul'da Taksim Gezi Parkı'nı alıyorlar Büyükşehir Belediyesi'nden. Halbuki Taksim Gezi Parkı için ve Taksim Meydanı için proje yarışmaları yapılmış, halka sorulmuş, katılımcı demokrasi işletilmiş, referandum yapılmış. Güzel, dünyanın örnek meydanlarından biri yaratılacak, yeşil alanlar yaratılacak. Proje tam başlama aşamasına gelirken korkuya bakın ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin elinden Taksim Gezi Parkı'nı alıyorlar. Taksim Meydanı'nı alıyorlar. Daha önce de söyledik. İstanbul'u kaybettikten sonra dengelerini de kaybettiler. Hani diyordu ya AK Parti Genel Başkanı Erdoğan, İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. Evet, ilk seçimde Türkiye'yi de kaybedecekler. Aslında Türkiye kazanacak. Saray iktidarı kaybedecek. Onlar kaybedecek. Ama dengelerini de tamamen kaybetmiş durumdalar. Değerli basın mensupları, yeni anayasayı toplumsal bir uzlaşmayla ve insan odaklı olarak biz yapacağız. Çünkü yeni anayasayı, insan odaklı bir anayasayı demokrasiye inananlar yapabilir, demokratlar yapabilir. Liberal demokrat olabilirsiniz, sosyal demokrat olabilirsiniz, muhafazakar demokrat, milliyetçi demokrat olabilirsiniz. Ama burada sihirli kelime demokrat. Demokrat olacaksınız. O hal döneminde anayasa değişikliği referandumu yaptıranlar asla demokrat olamazlar. Dünyanın hangi demokratik ülkesinde o hal dönemlerinde köklü anayasa değişiklikleri yapılır? Dünyanın hangi demokratik ülkesinde seçim yapılır o hal dönemlerinde?
Referandumu yaptılar, seçimi yaptılar, ondan sonra O hali kaldırdılar. Sivil darbe süreci de devam ediyor. Yaşadığımız tüm sorunların temelinde aslında sistem sorunu yatıyor. Yeni anayasa yapacağız diyorlar ama şunu da ısrarla söylüyorlar. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine dayanan bir anayasa yapacağız. Yani bu sistemi savunuyorlar. Üç yılda iflas eden ve vatandaşın sorunlarını, Türkiye'nin sorunlarını ağırlaştıran bu sistemi savunuyorlar. Kişiyi, partiyi, devleti birleştiren sistemi savunuyorlar. Evet, bugün ülkemizin yaşadığı temel sorun kişi, parti, devlet birleşmesidir. Devlet başkanlığı sıfatı, kabine başkanlığı sıfatı, başkomutanlık sıfatı bir siyasi parti genel başkanında birleşmiştir. Bir siyasi parti genel başkanı Anayasa Mahkemesi'ne, Hakimler Savcılar Kuruluna üye atamaktadır. Asıl sorunumuz zaten Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Asıl sorunumuz bu. Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini temel alan, tahkim edecek bir yeni anayasadan bahsediyorlar. Bu yeni bir şey değil ki. Siz kendinize uyduracağınız bir anayasa istiyorsunuz. Asıl derdiniz bu. Biz ne diyoruz? Tüm muhalefet ne diyor? Cumhur İttifakı dışındaki tüm siyasi partiler ne diyor? Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Onlar Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, yani patronlu başkanlık sistemi. İki tane endeks bilgi vereceğim. Hep tartışıyoruz ya, işte patronlu başkanlık mı, tek adam sistemi mi, parlamenter sistem mi? Aslında dünya bize gerçeği gösteriyor. Bakın dedik ya, bu iktidar lebalep hukuksuzluk içerisinde diye. Hukuksuzluğu büyüten de zaten bu tek adam sistemi, Cumhurbaşkanlığı sistemi. Çünkü tam bir keyfilik hakim. Gece çıkan kararnameler, gece kararnameleriyle her şey hallediliyor. Saray iktidarı çünkü karanlığı seviyor. Hani diyor ya dünkü kurultayında Genel Başkan Erdoğan, yastıklarınızın altındaki dövizleri getirin. Ya siz iki bin ikide iktidar olduğunuzda dolar bir nokta altmış yedi liraydı. Bugün sekiz lira. Şimdi diyorlar ki yastıklarınız altındaki dövizleri getirin. Ama değerli basın mensupları, yani size söylemiyor, bize söylemiyor. Esnafa, çiftçiye, işçiye, emekliye, vatandaşa söylemiyor, merak etmeyin. O gece kararnameleri çıkmadan önce dolar alan yandaşlarına söylüyor. Dolar alan yandaşlarına söylüyor. Değerli basın mensupları, sorunumuz sistemde. Sorunlarımızı ağırlaştıran da sistem. Hukukun üstünlüğü endeksinde dünyadaki ilk on ülke.
Hemen sayacağım. Danimarka, Norveç, Finlandiya, İsveç, Hollanda, Almanya, Yeni Zelanda, Avusturya, Kanada, Estonya. Hukukun üstünlüğü endeksinde dünyadaki ilk on ülke tamamı parlamenter sistemle yönetiliyor. İsviçre meclis hükümeti sistemi. Tamamı parlamenter sistem. Nerede başkanlık burada? Son on ülkeye bakın, çoğu patronlu başkanlık sistemi. Dünya Mutluluk Endeksi. Dünya Mutluluk Endeksinde ilk on ülke. Finlandiya, Danimarka, İsviçre, İzlanda, Norveç, Hollanda, İsveç, Yeni Zelanda, Avusturya, Lüksemburg. Evet, dünyanın en mutlu ülkeleri de parlamenter sistemle yönetilen ülkeler. Dünyanın en mutsuz ülkeleri de maalesef işte bu patronlu başkanlık, tek adam sistemleri. İşte Türkiye Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen bu patronlu başkanlık sisteminden, bu keyfilikten, bu lebalep hukuksuzluktan hep birlikte kurtaracağız. Değerli basın mensupları, biz yapacağız. Demokrasiye inanan milyonlarla birlikte, vatandaşlarımızla birlikte, tüm siyasi partilerle birlikte, dostlarımızla birlikte, Cumhuriyet'in kurucu partisi olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak için, demokratik bir hukuk devletini tesis etmek için üzerine düşeni mutlaka yapacaktır. Ve ilk seçimde, ilk seçimde biz yürekten inanıyoruz. Bu adaletsiz, lebalep hukuksuzluk içerisinde olan saray iktidarını sandıkta ebediyete uğurlayacağız. Teşekkür ediyorum.